Zorlu mücadelede ikinci kez karşı karşıya gelen Real Kaf-Kaf ve Tam 35 takımları rövanş tadında mücadelede yine galip gelmeyi başardılar. 6-3'lük skorla muhteşem takımın kaptanı Mustafa Kemal Erdembil var yanımızda. Mustafa Hocam, muhteşem mücadele. Bugün çok gol kaçırdınız. Her hafta düşen bir performans ama bunu neye açıklayabiliriz de maçla ilgili görüşlerinizi alabiliriz.
<laughs> Havalar ısındı mı ne acaba ondan mı? Yaz geldi abi.
<laughs> Rahatlık geldi Antalya havası.
Valla maçımız güzeldi. Biraz geç açıldık.
3-1 geriden geldiniz ayrıca.
Yani 3-1 geriden geldik ama arkadaşlarım çok sağ olsun. Hepsi de çok iyi oynadılar. Performansımızı ikinci yarı arttırdık. Bununla beraber de işte gelen goller. Beraberinde güzel futbol. Kaçırmış tabii. Kaçırmış durumdayız ama yapacak bir şey yok. Gol kaçmadan atılmıyor.
Kameraya da yansıdı.
Gol kaçmadan atılmıyor.
<laughs>
O yüzden kaçanları da artık arkadaşlarım tamamlıyorlar benim yerime sağ olsun hepsi.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Karşı takımı da kutluyorum. Sağ olsun. Onlar da iyi oynadılar.
Çok centilmen oldu ikinci maçınızda.
Evet, güzel maç oldu. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun kaptanım. Ve muhteşem takımın kalesinde kameralar açıldıktan sonra plajörleriyle ve birebirdeki mücadeleleriyle alkışlanan Gökhan yanımızda. Gökhan, her kamera açıldığında muhteşem kurtarışlarım var. Bu kamerada da yansıdı. Neler düşünüyorsun maçla ilgili bir performansına ilgili?
Valla öncelikle bayağı bir tutuk başladık biz maça. Geriden geldik. Birkaç tane hiç yemeyeceğim bir gol tarzında bir goller yedim. Ama ikinci yarı bir de kamera açıldıktan sonra bilmiyorum <laughs> bayağı büyük bir etkisi oluyor kamera açtıktan sonra.
Etkisi var.
Kendime bir güven geliyor. Çok güzel bir maçtı. Herkese teşekkür ederim. Arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Muhteşem defansın adeta ufolojisi diyebiliriz. Ön libero'da, orta sahada presiyle de Hakan Dinçer yanımızda. Hakan hocam, çok güzel oynadınız siz de bugün. Maçın defansı oldunuz. Neler düşünüyorsunuz?
Takım gitgide oturuyor. Biraz da forvet birbiriyle uyum sağlamaya başlarsa goller de arka arkaya gelecek. RakipBul'dan bir başka ricam olacak. Bu galibiyeti onlara armağan edelim. Bir de bu kamerayı biraz daha erken açalım.
Daha erken açalım. Siz de gollerinizi biraz daha geç açalım diyelim.
Arkaya bakmaya başlayalım.
Bugün golünüz olmamasına rağmen çok teşekkür ederiz bizler de sizlere. Ve orta sahanın dinamosu Ömür Kocataş yanımızda. Ömür hocam, muhteşem mücadele. Adeta takımı presinizle ateşlediniz orta alanda ve birçok da top kazandınız. Bunun için öncelikle sizi kutluyoruz. Ve maçla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle rakipbul.com'a teşekkür ediyoruz böyle bir aktivasyon düzenlediği için. İlk yarı biraz tutuk başladık. 3-1 geriye düşmemize rağmen ikinci yarı toparlandık. Adeta oyuna ısındık. Goller de arka arkaya geldi. Yani tek kale bir maç oldu gibi diyebiliriz ikinci yarıda.
İkinci yarıda.
Ve Murat arkadaşımızın güzel golleri, forvetin iyi anlaşması da golleri ardı ardına getirdi. Teşekkür ediyorum bütün arkadaşlar. Rakip takım da çok iyi mücadele etti. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Ömür hocam. Çok sağ olun güzel düşünceleriniz için ve adeta Sergen Yalçın, adeta Revivo, adeta Xavi, adeta Iniesta, Murat Taşçıoğlu var yanımızda.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Attığı güzel golleriyle yine maçın yıldızı oldu. Her galibiyet sonrası olduğu gibi. Murat hocam, adeta yıllara meydan okuyorsunuz. Her ne kadar 35'i geçmiş olsak deseniz de çok güzel goller, teknikler, asistler.
O işin şakası ya.
<laughs> Maçla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ya maç güzel oldu. 2 haftada tutuktuk. Gerçi bir hafta gelmedim ben. Arkadaşlarım yenilmiş. Yavaş yavaş ısınıyoruz. İyi takımız.
Yani maç çok güzel oldu. Hepinize teşekkür ederim. Yine gollerime devam ediyorum. Devam da edeceğim. Ayrıca kızım Sıla'ya armağan ediyorum gollerimi.
Bu güzel galibiyeti de kızınız Sıla'ya armağan ediyorsunuz.
Evet, hem gollerimi hem galibiyeti kızım Sıla'ya.
Çok teşekkürler.
Öpüyorum onu. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar diyoruz ve Gökhan son olarak bir kez daha sana dönüyoruz.
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Ben <clears throat> geçen hafta hafif bir sakatlığım vardı. Doğan arkadaşımız bu kaledeydi. Kendisine, evet kayınbiraderim, kendisini as kaleci olarak tanıttı.
Kayınbiraderiniz galiba.
Fakat şu anda burada olmamın verdiği şey kimin as kimin yedek kaleci olduğu belli. Kurtarışlarından belli. Onun çıkardığı maçları da görüyoruz. Çok teşekkür ederim. Ona evet video izlesin diyorum.
Videoyu izlesin diyorsunuz o zaman. Hem ayrıca siz kaleye geçtikten sonra galibiyet de geliyor. Geçen hafta yenildi o kaledeyken.
Doğrudur. Evet.
Bunu da ekleyebilirsiniz.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Tek iki tane as kalecisi olan.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olun.